Kıymetli dinleyenlerimiz, hayırlı akşamlar diliyoruz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam Altınoluk Dergisi'nin Ocak 2022 sayısından yazılar paylaşacağız. İlk olarak Süleyman Derin imzalı Rızkı şundan bundan değil, ondan iste başlıklı yazıyı aktaracağız. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ve onun hayata canlı olarak aktarılması demek olan Nebevi sünnet, insanlığın kıyamete kadar karşılaşacağı her tür problem ve sıkıntının çarelerini içinde barındırır. Kur'an ve sünnete uyulduğunda maddi manevi, içtimai, ailevi her tür problemimiz kolayca çözülür, aksine uyulmadığında da hayatın her sahası bizim için ayrı bir sıkıntı kaynağı olur. Öncelikle hayat kitabımız bize bu dünyaya imtihan için geldiğimizi hatırlatır. Bu dünyanın rahatlık yeri olmadığını, esas rahatlığın ahirette olacağını bildirir. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenleri müjdele. Bu ayet, darlığa sabrın bizi hakka vasıl kılacağına ve bu hayatın imtihansız olmayacağına işaret eder. Aslında hem bolluk hem de darlık mümin için rahmettir. Zira o bollukta infak eder, şükreder, darlıktaysa sabreder, Rabbinden şikayetçi olmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kazançlı durumu şu hadisiyle bizlere müjdeler. Müminin her işi hayret vericidir. Çünkü onun her hali kendisi için bir hayır sebebidir. Böylesi bir güzellik sadece müminde vardır. Sevinecek olsa şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir bela gelecek olsa sabreder, bu da onun için hayır olur. Tabii ki müminleri darlıktan kurtarmak için idareciler, belediyeler, vakıflar, hali vakti yerinde olanlar elinden geleni yapmalıdır. Bu bir imtihandır, ne yapalım diyerek sorumluluktan kurtulamazlar. Ama biz bu yazımızda onların görevlerini değil, müminlerin darlık zamanlarındaki görevlerini ele alacağız. Bir kere mümin bu dünyayı esas gaye görmediğinden zaten bolluk zamanında da iktisatlı yaşayan insandır. Orta yoldan ayrılmaz, lüks ve israftan son derece kaçar. Ne kadar imkanı olursa olsun Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifini asla unutmaz. İktisad eden de darlık çekmez.
Sufiler içinde bulundukları her hali kendi lehlerine çevirmesini bilirler. Hastalıktan, fakirlikten, beladan kurtulmak için gayret eder ama asla şikayet etmezler. Şu kıssa onların bu halini ne güzel ifade eder. Allah dostlarından bir şeyh efendiye zamanın padişahı kızar ve askerlerine falanca şeyhi derdest edip zindana atın diye emir verir. Askerler mahcup bir şekilde şeyhin kapısını çalar ve efendim kusura kalmayın ama padişah sizi zindana atmamızı emretti derler. Şeyh efendi büyük bir tevekkül ve rıza halinde şu cevabı verir. Allah padişahımdan razı olsun. Ne zamandır bir halvete gireyim, Rabbimle baş başa kalayım diye arzu ediyordum. Ama gelen giden misafirlerden, müridandan bir fırsat bulamamıştım. Aradığım bu fırsatı padişahım bahşetmiş der, sevinerek eşyalarını toplar ve askerlere teslim olur. Şeyh Efendi'nin bu hayret verici tutumunu öğrenen padişah, acziyet içinde biz bu şeyhe ceza verelim diyoruz, o ise bu ceza hükmümüze sevinip bayram ediyor. Bu şeyhle uğraşılmaz, salıverin gitsin der. Sufi her kötü durumu kendi lehine çevirmesini bilir. Hapse düşse orayı medrese-i Yusufiye'ye çevirir. Darda kalsa hulusi kalple Hakk'a yönelir. Nitekim hak dostu Sufilerden İbn Acibe bir iftiraya uğrayarak hapse düşmüş ve hapisteki halini şöyle anlatmıştır. Biz hapiste 3 gün kaldık. Allah'a yemin olsun ki ömrümde bu 3 günden daha güzel bir zaman hatırlamıyorum. Zira biz zindanı tekkeye çevirdik. Mahkumlarla beraber topluca Allah'ı zikretmeye başladık. Zindan ehlini müthiş bir sevinç ve huzur hali kapladı. Bizimle beraberken bütün dertlerini unuttular. Hatta 4-5 kişiye tarikat dersi de verdim. Son zamanlarda bolluğun getirdiği özgüvenle mübahların sınırlarını son derece genişlettik, hatta israfa yakın harcamalar içine girdik. Halbuki tüm sufi yolları saliklerine sade yaşamı, mübahları azaltmayı tavsiye eder. Yolumuzun mihver şahsiyeti İmam Rabbani, Nakşilikteki bu tutumu şu şekilde ifade eder. Ey oğul! Esas mesele mübahların fazlasından kaçınmak ve zaruret miktarıyla yetinmektir. Bunu da kulluk vazifelerini yerine getirebilmek için kuvvet ve cemiyet kazanmak niyetiyle yapmalı.
Örneğin yemekten amaç Allah Teala'ya itaat edebilmek için güç ve kuvvet kazanmaktır. Giyinmekten maksat avret yerlerini örtmek, soğuk ve sıcağa karşı korunmaktır. Diğer zaruri mübahlar da bu şekilde değerlendirilmelidir. Nakşi büyükleri azimetle amel etmeyi tercih etmişler ve mümkün mertebe ruhsatlardan kaçınmışlardır. Zaruret miktarıyla yetinmek azimettir. Bu yüce davranışa ulaşmak mümkün olmazsa en azından mubahların dairesini aşıp da şüpheli ve haram olan bir alana kaymamalıdır. Mevlana da maddi imkanların bolluğunun insana hayır getirmediğini düşünür. Bolluk zamanı gafil insanlar çok yer içer ve değişik hastalıklara duçar olurlar. Eğer açlık olmasaydı imtilaya tutulurdun. Ondan sonra da sende daha yüzlerce hastalık baş gösterirdi. Açlık illeti hem latif oluş, hem hafif bir hale geliş, hem de Allah'a yalvarıp ibadette bulunuş bakımından o illetlerden elbette daha iyidir. Sufilerin dünya ile ilişkisi ise gerçekten hayret vericidir. Onlar en bol zamanda bile israf etmezler, dünyada kendilerini tam bir emanetçi olarak görürler. Bir lokma, bir hırka bize yeter, bizim için önemli olan ahiret hayatıdır diyerek bu dünyanın kahrını çekmezler. Nitekim tarihte padişahlığı bırakarak tam bir zahit gibi yaşayan İbrahim bin Edhem Hazretleri, dünya ile dertlenmeyenlere en güzel örnektir. Bu mübarek zatlar sadece tarihin sayfalarında bulunmaz. Nitekim silsilemizin son halkalarından olan Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh'ta zengin bir babanın varisi olmasına rağmen bu mirası kabul etmemiş, son derece zahidane yaşayarak muhasebecilikle hayatını idame ettirmiştir. Aynı şekilde Hace Musa Topbaş Kuddise Sirruh'ta varlık içinde nasıl iktisatlı yaşanır sorusunun en güzel örneğini vermiştir. Hayır işlerinde yağan yağmur kadar cömert olan Musa Efendi, kendi şahsi ve ailevi hayatında da bir o kadar iktisada riayet etmiştir. Öyle ki bir peçeteyi bile israf etmeyi hoş görmemiş, onu ikiye bölerek yanındaki ihvanıyla paylaşmıştır. Rabbim gönül gözlerimizi açsın, esas fakirliğin maddi değil de manevi olduğunu hepimize fark ettirsin. İçinde bulunduğumuz dar zamanlardan maddi ve manevi olarak daha güzel günlere eriştirsin.
Yazımızı Mevlana'nın şu tavsiyesiyle bitirelim. Rızkı ondan ara, Zeyd'den, Amr'dan değil. Zenginliği defineden, hazineden, maldan, mülkten değil, ondan dile. Yardımı amcadan, dayıdan değil, ondan iste. Kendine gel de o zaman kimi çağırıyor, kimden imdad istiyordun bir düşün. Şimdi de ona dua et. Ondan başkalarını bırak. Bırak da cihan mülküne varis ol. Süleyman Derin imzalı Rızkı şundan bundan değil, ondan iste başlıklı yazıyı paylaştık değerli dinleyenlerimiz. Bir başka yazıyla devam edeceğiz bu akşam Sesli Dergi'ye. Altınoluk Dergisi'nin Ocak 2022 sayısından yazılar paylaşıyoruz bu akşam. Şimdi de Doktor Ahmet Hamdi Yıldırım imzalı Zor Zamanlarda Müslüman Zenginlerin Yükümlülüğü başlıklı yazıyı sunacağız. Onların mallarında isteyenle mahrum için belli bir hak vardır. Müslümanlıkta her türlü problemin çözümü olduğu gibi yoksulluğun da çaresi vardır. Zenginlik, servet sahibi olmak olmadığı gibi fakirlikte malın mülkün yokluğu değildir. Zenginlik gönül zenginliği, huzur kalp huzuru, güzellik de şahsiyet güzelliğidir. Nitekim Rabbimiz kişinin ahiret makamının ve Allah katındaki değerinin biriktirdiği servete veya sahip olduğu çocuklara göre değil, yaptığı güzel işler miktarınca gerçekleşeceğini bildirmektedir. Zenginlik Allah katında bir kabulün veya kişisel değerin bir işareti olmadığı gibi, sefalette ilahi gazabın veya zihinsel aptallığın bir nişanı değildir. Allah, insanları hayır ve şer, bela ve musibetle sınar. İnsansa bundan sonra kendi iradesiyle başına gelenlere yön verir. Allah bize serveti azıp kudurmak veya cimrilik yapmak için vermediği gibi, yoksullukla da dilenelim ve asalakça yaşayalım diye murad etmemiştir. Her halükarda insanın Allah katındaki akıbeti başkalarına karşı davranışlarına göre şekillenir. Fakat kim verir ve takvalı olursa ve en güzel olanı tasdik ederse artık onu en kolay olana, cennete muvaffak kılarız. Ama kim cimrilik eder ve kendini müstağni görürse ve en güzel olanı yalanlarsa, onu da en zor olana, cehenneme muvaffak kılarız. O helake yuvarlanırken malı ona bir fayda vermez.
Öteden beri insanlar arasında zenginlik ve fakirlik yanlış anlaşılagelmiş bir olgudur. İnsanı sınamak için Rabbi ona nimetler lütfederek ikramda bulunduğunda o, Rabbim bana değer veriyor der. Fakat ne zaman rızkını kısarak onu sınayacak olsa bu defada Rabbim beni aşağıladı der. Hayır, siz yetime ikram etmiyorsunuz. Zengin olsun, fakir olsun Allah Teala'nın biz kullarından beklediği Allah'a, onun huzurunda hesap vereceğine ve yaptıklarının karşılığını göreceğine inanan, birbirini destekleyen ve dayanışma halinde olan bir toplum ikame etmemizdir. Bu yüzden kanaat ve imanı sayesinde fakir zengin olurken, cimriliği ve nankörlüğüyle zengin de fakirleşmektedir. Servetin gerçek sahibi alemlerin Rabbi olan Allah Teala olduğu için elimizdeki varlıklar bir imtihan olarak bize verilmiştir. Zenginin malında fakirin payı vardır ki bu pay Kur'an'ın ifadesiyle malum belirlenmiş bir paydır. Normal durumlarda zekat olarak anlaşılan bu belirli pay, olağanüstü şartlarda zekat dışı infakı da ifade eder. Nitekim meali verilen ayetten de anlaşılacağı üzere insanın elindeki serveti sadece kendisine ait olmayıp o serveti topladığı toplumun her bir ferdinin o servette hakkı vardır. Nisa suresi 5. ayette de servetin toplumun ayakta kalabilmesi için yaratılmış bir araç olduğu ve belli bireylerin elinde olsa da bütün bir toplumun onda hakkı olduğu belirtilir. Bütün bunlar gösteriyor ki toplumdaki açlardan, kimsesizlerden ve muhtaçlardan imkanı olan herkes sorumludur. Herkes Allah'ın kendisine verdiği imkanlar çerçevesinde sorumluluk yüklenmiştir. Eğer aç bir insan varsa bu zenginlerin sorumsuzluğundan kaynaklanmaktadır. Şüphesiz ki Allah Teala fakirlerin geçimlerini zenginlerin üzerine yüklemiştir. Aç ve açık bir fakir varsa bunun sebebi sorumluluğunu yerine getirmeyen ve fakirin hakkını yiyen zenginlerdir. Elbette Allah Teala bunun hesabını onlara soracaktır. Zor zamanlarda infakın sevabı da elbette normal zamanlar gibi olmayacaktır. Kıtlık, kuraklık, afetler ve benzeri olağanüstü şartlarda fakir fukarayı, kimsesiz ve çaresiz ihtiyaç sahibi insanları koruyup kollama, sair zamanlarda kıyas kabul etmeyecek derecede bir ahiret yatırımıdır. Zenginlik ve sağlık önemli bir yatırım imkanı sunmaktadır. İnsan sahip olduğu bu imkanları Allah için, toplum için seferber etmek suretiyle sonsuz kazançlar elde edebilir.
Serveti bir ahiret sermayesi haline getiren ashab-ı kiram arasında Hz. Ebubekir Efendimiz başı çekmektedir. O, zor zamanlarda bütün servetini Allah ve Resulü için infak ederek bütün zamanların en karlı yatırımcısı unvanını almaya hak kazanmıştır. Çoluk çocuğuna ne bıraktın denildiğinde Allah ve Resulünü bıraktım diyerek de asıl zenginliğin iman, güvende olduğunu beyan etmiştir. Sahabe-i kiram içerisindeki sayısız örneklerden bir tanesi de Hazreti Osman'dır. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Medine'de büyük bir kıtlık olmuştu. Bu dönemde Hazreti Osman'a ait mal yüklü bir deve kervanı Şam'dan Medine'ye geldi. Tüccarlar Hazreti Osman'ın başına üşüşerek kervandaki malları, kumaşları almak için teklifte bulundular. Kimi %5 kar veriyor, kimi daha da ileriye giderek %10, %30, %50 karlar veriyordu. O ise her seferinde sizden daha fazla veren var diye bütün teklifleri geri çeviriyordu. Sonunda onlara Allah 1'e 700 veriyorken ben sizin %5, %10 gibi basit kârlarınıza nasıl kanaat ederim dedi ve bütün kervanı develeriyle birlikte Medine'deki fakir Müslümanlara sadaka olarak verdiğini ilan etti. Bugün de hamdolsun memleketimizde ahirete iman etmiş nice güzel insanlarımız bu güzel erdemi yaşatmaya gayret etmektedirler. Herkes elinden gelen gayreti göstermekte, canıyla, malıyla bu sosyal dayanışma cihadının içinde yer almaktadır. Unutmamak gerekiyor ki olanı vermek ve çoktan dağıtmak bir erdem olmakla beraber, asıl hedef İsar dediğimiz ihtiyaç halindeyken de bencillik yapmadan toplumu, ötekini önceleyebilmektir. İnsanın kendisinin ihtiyacı varken başkasının sıkıntısını gidermeye çalışmasıdır. Nitekim kendi ihtiyacımızı gidermenin tek yolu başkalarının sıkıntılarını ortadan kaldırmak için çaba sarf etmektir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem reçeteyi açık bir şekilde bizlere bildirmiştir. Kul, din kardeşine yardımcı olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur. Doktor Ahmet Hamdi Yıldırım imzalı Zor Zamanlarda Müslüman Zenginlerin Yükümlülüğü başlıklı yazıyı paylaştık son olarak değerli dinleyenlerimiz. Altınoluk Dergisi'nin Ocak 2022 sayısından aktardık yazılarımızı. Böylelikle bu akşamlıkta bize ayrılan süreyi noktalıyoruz. Kaçırdığınız programlarımızı ya da tekrar dinlemek istediğiniz yazıları radyomuzun internet sitesinde arşiv bölümünde Sesli Dergi'den bulabilir ve tekraren dinleyebilirsiniz. Geceniz hayır olsun efendim. Hoşça kalın.